Ey lisanın kılıcıyla hem kendini hem başkalarını yaralayan gafil! Şunu iyi bil ki söz öyle bir iksirdir ki bir damlasıyla gönülleri diriltir, bir damlasıyla öldürür. Dil ya cennet bahçesine açılan bir kapıdır ya da cehennem çukurunun eşiği. Sözün tıpkı bir ok gibidir. Ağızdan çıktı mı artık geri dönüşü yoktur. Ya kalbe saplanır ya da kalp kırar. Ey konuşanları en iyi işiten Allah'ım, bize hikmetle konuşmayı, hakkı söylemeyi, hayrı tavsiye etmeyi nasip eyle. Dilimizi yalandan, gıybetten, kötü sözden muhafaza eyle. Sözlerimizi öyle bir tertip eyle ki her kelamımız senin rızana giden yolda bir rehber olsun. Ey Rabbim, ağzımızdan çıkan her sözü hikmetle süzgeçten geçirmeyi nasip eyle. Bizi sözü hayra çeviren, kötülüğü iyiliğe dönüştüren kullarından eyle. Dilimizi Kur'an'ın terbiyesiyle terbiye et. Amin.